Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game T R kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz Dream League Soccer on dokuz videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle e, haftada bir kere Dream League Soccer on dokuz videosu atmaya çalışacağım. Bunun için arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten e, size ilk başta sorumu sorayım. E, like atın. Ondan sonra sorum da şu: D L S serilerinin en iyisi sizce hangisiydi arkadaşlar? Lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Gerçekten çok merak ediyorum. Ve arkadaşlar bugün bir P E S Mobile videosu daha gelecektir. P E S Mobile severler, e, beklemede kalın. Çok güzel bir içerikle karşınızda olacağım. Muhtemelen sevebileceğiniz içeriklerin başında gelecektir. Şimdi arkadaşlar gelelim hızlı bir şekilde videomuza. Ya D L S on dokuz o kadar en güzel yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuncularının yüzlerinin e, neredeyse birebir aynı olması. Bu çok hoşumuza gitti ve biz de bu hoşumuza gittiği için sık sık kullanacakmışız gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey gir- girelim. E, logo kısmından başlayacağız. Takım özelleştir kısmından e, Dortmund'un formalarını kullanıyorum. E, Dortmund'un formalarını açıklama kısmına linkini bırakacağım. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Formalar bu şekilde. E, logosundan formalarına kadar bu şekilde sizler ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Linklerin hepsini bırakacağım. Arkadaşlar gelelim buraya. E, bildiğiniz üzere Dream League Soccer serilerinin en güzel yanlarından bir tanesi neydi? E, şeylerin uyumlu olması. Siz söyleyin arkadaşlar, konuşamadım. E, bu transfer listesinde istediğimiz oyuncuları neredeyse bulabiliyor olmamız. Yani neredeyse listeye düşen her oyuncu alabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Mesela bu listede neredeyse otuz kırk elli altmış tane oyuncu var. Bu da arkadaşlar bize transferde biraz şans tanıyor. Ama diğerlerine baktığımız zaman diğer serilerde ne yirmide ne yirmi birde herhangi böyle bir şansa sahip değildik. Şimdi benden içerik önerilerinizi bekliyorum. Ne tür içerikler atalım Dream League Soccer'la ilgili? Transferle başlayacağız. Güzel bir transferle başlayacağız. Ligden bir transferle başlayacağız ki buradan zaten görüyorsunuz kim olduğunu ufak ufak. Ee, ve ondan sonra arkadaşlar maçta yapmaya çalışacağız. Böldvarson'a bakar mısın? Ama tabii ki de transferimiz buradan bugün bile harika bir gol atan Rachid Ghezzal. Burada diğer oyunculara çok kısa bir şekilde göz atalım. Ee, kimler var, kimler var, kimler var? Böyle tanıdık oyuncu var mı diye bakıyorum ama hani ligden falan. Rachid Ghezzal'ı alalım. D F olayı da gördünüz değil mi? Ghezzal transferleriyle başlamış olduk. Şimdi Ghezzal iyi bir oyuncu arkadaşlar. Ee, şöyle C B kısmında ama onu forvet oynatacağız. Mane'yi forvet oynatacağım. Ki Mane forvete gerçekten çok tehlikeli bir oyuncu diye düşünüyorum. Puyol var. Evet, klasik Carson var. Ee, Cunningham var ama Cunningham oynatmayı pek düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar formalar hangileri olsun? Dortmund'un hangi formaları oynayalım? Sarı formaları çok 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 güzeldir.
So, who'll go home with a point here tonight?
İşte Ayaz Game T R YouTube versus Estoril. Şöyle kadroları çok kısa bir şekilde görmekte de fayda var arkadaşlar.
A lot of talk before the match about how these two will line up.
Bayağıdır ama bayağıdır oynamıyordum.
Let's see what the manager has got here.
Gerçekten özlemişim.
Team are lining up in a two formation.
Dream League Soccer on dokuz oynuyoruz ki dediğim gibi e, efsanelerden biridir oyun olarak. Gerçekten çok güzel ve kaliteli bir oyundu.
Now playing a two formation.
E, gol sevinçleri halen aynı Dream League Soccer yirmi birin on dokuzdan alma. Ama e, şunu ifade etmek gerekir ki Dream League Soccer on dokuzu iyi bir telefonda oynadığınız zaman gene e, iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz.
Absolutely nothing here.
Ve gerçekten görüntü kalitesi açısından da çok da sıkıntı yaratmıyoruz. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Ee, acaba e, fark olarak e, nasıl farklar yaratabilirim Dream League Soccer yirmi bire oranla? Yani Dream League Soccer yirmi birde neredeyse içerik sıkıntısı yaşamıyorum. E, Dream League Soccer on dokuzda yapmadığım şeyleri yapmak istiyorum arkadaşlar ama bakalım.
And he's looking just the keeper to beat.
Bakar mısın? Kaleciyle baş başa kaçırdık Tavares. Şeyde biraz daha hafif dokunduğunuz zaman yirmi birde biraz daha iyi oluyor. Bu arada arkadaşlar Dream League Soccer e, dedik de P E S Mobile'da e, ve Dream League Soccer'da turnuva yapmayı düşünüyorum. Bir Discord linki şart gibi. Mavi dedi. İyi pas. Mane kaleci.
The keeper's
Oyun daha akıcı mı? Bana mı öyle geliyor? Acaba yirmi bir oynadığım için mi? Ondan öyle geliyor. Taç atışı bizim. <clears throat> Çok pardon. Uzun bir top gönderdik. Ceza sahası içine bir kafamı gelmedi. Ghezzal'ı bu arada daha kullanamadık. Korner vuruşu. Kalecimizi çağıralım.
delivery.
Şeyden farklı bu. Sadio Mane iyi orta gol getirir. Graça.
By the goalkeeper.
Kalecime bakar mısın? Kalecime bakar mısın? Nerede?
Launched upfield by the keeper.
Çok acemi ya. Çok acemi. Yani D L S e, serilerinin belki de en acemisi denilebilir. Hatta on sekiz mi acemiydi, on dokuz mu acemiydi? Çok böyle kıyaslamasını yapamayacağım ama çok fazla hatalar yapılıyor. O yüzden ben de olabildiğince güzel bir şekilde oynamaya çalışacağım. Sadio Mane, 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 kaleci Tavares.
Passed well.
Şimdi oyun ayarlarına gireyim. Ee, benim görüntü kısmında radar altında değil, kafa üstünde bir oyuncu adlarını yapalım. Sanki daha iyi olacakmış gibi hissediyorum. Emin değilim. Evet, Komri pasını aktarabilecek mi? Raşit Ghezzal ilk asisti. Ligin asist kralı. Mane'ye gelmedi. Graça. Şu an için e, maç sıfır sıfır ama arkadaşlar şöyle e, ya burada da muhtemelen sürekli transferler ve farklı içerikler attığımız zaman izlenebileceğiz. E, bir Trabzonspor kadro kurma challenge yapacağım. Bugün yarın muhtemelen videosu gelir. Yapabilirsem ikinci videoyu D L S'de yani P E S Mobile'de onu yaparım. Sadio Mane. Güzel bir gol gelir mi? Mane! Top yandan dışarıda. Kötü kullandık. Henüz gol atamadık ama arkadaşlar çok konuştuğumuz ve e, oyunu açıkçası çok ciddiye almadığım için zaten diyorum ya bir şekilde gol atacağım diyorum kendi kendime.
And he stayed on
O yüzden onu Mavididi ile atalım.
one with the keeper.
Mavididi kaçırdı. Şey gibi düşündüm. Ee, Dream League Soccer yirmi bir gibi düşündüm. Hani kanada açıldığınız zaman kaleci çıkıyor ya. Hafif tuşunuzla yukarıya doğru bastığınız zaman gol atıyorsunuz. Mavididi. Bu arada ya sıkıntı buradaymış ya. Benim takım orta oynuyor. Raşit Ghezzal. Ghezzal. Ghezzal gider mi? Ghezzal neler yapıyorsun?
Chance here.
Çekti. Raşit Ghezzal penaltı yaptırımı. bir sıfır öne geçtik. Raşit Ghezzal'ın attığı golle.
Signing scores on his debut.
Great goal.
Yarçuk.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Amodo.
We're back to fair.
Yani çok ilginç. Bu seri özlemişiz. Evet, reklamlar geliyor. Bakın FIFA reklamı geldi. Çok ilginç.
So we're underway. Let's see what the next
Oyun içinde reklam içinde reklam.
Ferreira.
Tanklar. Burada en iyi sistemin hangisi olduğuna da karar vereceğiz. Raşit Ghezzal. Ghezzal iyi bir gol gelir mi?
Flanks here.
Ortası iyi olur. Raşit Ghezzal bir kafama Miguel.
Played into the box. Timed and
O kafayı vuramadık. Mane. Sadio Mane. Rahat bir gol.
his first goal for the club. What a moment. His first goal for the club.
Sadio Mane bile daha benzer. Ya diğer oyuncuları da merak ediyorum. Aboubakar falan gelirse bu arada. Muslera, Aboubakar, Falcao. Başka hangi oyuncular var?
Striker's ball.
Bir düşünüyorum da. Gedson Fernandes herhalde yoktur.
Striker's ball.
Ee, varsa alırım arkadaşlar Gedson'ı da.
Well intercepted.
Ghezzal, Mavididi.
Now, infield.
Ee, başka Galatasaray'da hangi oyuncular olabilir ya acaba? Çok merak ediyorum. Mbaye Diagne yok değil mi?
Defender regains possession.
Diagne bu arada şeyde var. D L S yirmi bire gelmiş.
Now they'll try again. That one has play.
Herhalde biraz daha sınırlı sayıda Türk oyuncu var diye biliyorum ama on dokuzda emin değilim.
The players are warming up on the touchline. Is it time for a change? Throw taken along.
Çok güzel. Mane, Mane olmadı.
Oh, well timed.
Mano. Şimdi Radonjic. Mane üç geldi.
With the striker. He showed a bit too much there.
Çok güzel.
Oh, it's a clearance, and the referee has pointed to the spot.
Raşit Ghezzal penaltı.
It's a penalty.
Raşit Ghezzal penaltı.
Swipe the ball towards the direction Speed of your swipe determine the power of the kick.
Kaleciye bakar mısın neler yapıyor? Raşit Ghezzal'la kullanmak istiyorum ya. Bu arada nasıl kullanıldığını unutmuşum gibi üç sıfır.
Penalty spot.
Parmağınızı atıyor musunuz? Raşit Ghezzal. üç sıfır.
Well, let's take another look at that. Time for a fresh pair of legs here then.
Yarçuk.
It's just one
Dediğim gibi arkadaşlar serinin gelmesi için tabii yüksek bir like gelmesi lazım ama haftada bir çekerim ya, çok çekmem.
Played wide.
Ee, içerik böyle çok içerik sıkıntısı yaşadığım zaman belki çekebilirim.
They've won the ball back again.
Ya çünkü D L S yirmi bir zaten bence artık oynanabilir hale geldi. Bu arada e, Instagram'dan takip edin. Sizlerle birlikte oynayacağım ama biraz daha beklemeniz lazım. Şu Mane offside.
Now, that was close.
Şu sınavları aradan çıkartayım. Ondan sonra arkadaşlar güzel güzel içerikler de gelecektir. Laude. Çıkabilecek miyiz bu arada ya? Üstlüklere doğru çıkabilecek miyiz? Benim çok fazla aslında Dream League Soccer yirmi bir oynamam lazım.
Let's see what difference the change makes.
on dokuz değil de.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Sadio Mane.
Oh, determined challenge there.
Mavididi.
He's cutting back inside.
Mavididi. Güzel pas. Guedi'ye gelmedi.
Chance now to turn
Ya biraz D L S yirmi bir aya, D L S yirmi bir mantığında oynuyorum ama işte arkadaşlar sürekli oynadığınız oyunda bu çok bir de kalete kar.
Oh, well timed.
İyi pas.
It's with the striker.
Offside yok. Mavididi. Yok.
And that's a throw-in.
Çok da mümkün değil. Toplar biraz daha farklı. Zeminler biraz daha farklı. Ama e, yani D L S yirmi birin yerini tabii ki de Thomas Mane.
Moving down the flanks here. Oh, Mane!
Efsane bir kafa. Sadio Mane'den. dört sıfır ve rahat bir oyun.
And the Fourth officials indicated two minutes of stoppage time.
Transfer listesine bir daha göz atmak istiyorum ya. Ee, acaba hangi oyuncular gelecek? Çok merak ediyorum. Ligden oyuncular gelecek mi? Gelirse onları alabilmek için neye ihtiyacım var? Onlar da biraz kafa yoran sorular.
Referee blows for full time.
Maçın Raşit Ghezzal seçilmiş.
Win for the team.
Buradan Coinsler fena değil. ikide iki gidiyoruz. Bir transfer listesinin açısı göz atmak da istiyorum. Kimler var kimler yok. Hem de oyunu biraz kendi adımıza konuşalım. Defans kısmında tanıdık var mı? Nathan Klein, Kevin Diks, Hinteregger yok. Yok yok yok. Bakıyorum da yok. Buradan da bulamadık. Orta saha kısmına gidelim. Orta sahada Toyven var. Ee, Keko, Samarco, Sangare, İbrahim Sangare ama lazım değilmiş. Elvis Manu bizim ligde çok oynadı bu arkadaşlar. Ee, başka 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 yok. Bir forvet hattına da çok kısa bir şekilde bakalım. Ee, El Nesri var. Nuno da Costa var. Adam Rooney var. Yok buradan da. Bu arada arkadaşlar maksimum değere baktığınız zaman burada en pahalı oyuncunun Messi, sonra Ronaldo, Neymar, Mbappe, Suarez, Salah, Griezmann, Gareth Bale şeklinde olduğunu görüyorsunuz ama artık Gareth Bale'in o kadar pahalı olmadığını, onun yerine ee, Haaland'ların, Mbappe'lerin daha pahalı olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Lewandowski yok değil mi bu oyunda? Galiba yok. Bir bakalım da muhtemelen yoktur. Yok ya, Lewandowski yok. Hangi oyuncular var? Çağlar. Vallahi varmış Çağlar Söyüncü. yetmiş beş iken çok ilginç. Ee, tahmin tahmin Mert'lerden var. Bayağı Mert var bildiğim kadarıyla. Hayır yok. Vallahi yok. İlkay var. Ee, başka kim olabilir? Merih. Vallahi Merih de yok. Çok oyuncu yok ya. Bayağı eksik var gibi. Art Van Papen var. Başka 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 ligden oyuncu, Türk oyuncu aklıma getirdi. Emre'ler vardır. Emrecan, Emre Mor, Emre Çolak. Başka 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 kim olabilir ki? Burak yok. Burak ne alaka ya? Cenk Tosun vardır. Çünkü Cenk yüzde doksan dokuz vardı. Cenk Tosun ve Cenk Gönen var. Cengiz Ünder'imiz de var. Yani birkaç tane oyuncu var gibi gözüküyor. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.